İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Karşı pencereyle karşınızdayız. Cezaevlerinin durumu malum. Özellikle çocuk tutukluların yaşadıkları ciddi anlamda içler acısı. iki Ocak günü bir haber geldi Sincan cezaevinde. Sincan cezaevinde on iki çocuğun işkence gördüğü iddia edildi. Ailelerden biri e, bunu aktardı. Daha sonrasında hemen e, Sincan cezaevine avukatlar ve insan hakları örgütleri gittiler ve orada çocuklarla görüştüler. Şimdi e, çocuklarla görüştükten sonra işkencenin detayları da ortaya çıktı. Çocuklar elleri arkadan kelepçelendi, çıplak soyuldu, üzerlerine gaz bombaları atıldı ve sadece bununla kalmadı. Hemen ardından çocuklar, e, dokuz çocuk, işkence görenlerden dokuz çocuk İstanbul Maltepe'ye ve İzmir'e sevk edildiler. E, burada da maalesef ki işkence devam etti. Şimdi Ankara stüdyomuza gideceğiz. Ankara'da e, bizimle birlikte Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara Şube Başkanı Murat Yılmaz, Ee, İnsan Hakları Derneği Ankara Şube Sekreteri Fatma Güneş var ve daha sonra e, tutuklu yakını Ahmet Aksu bize katılacak. E, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, Fatma Hanım, hemen e, sizinle başlamak istiyorum ben. Şöyle bir e, durumdan söz ediyoruz. Yani elbette bugün yaşananlara geçeceğiz ama iki Ocak'tan başlayalım. Yani siz ilk kez çocukların işkence gördüğünü duydunuz ve e, direkt cezaevine doğru hareket ettiniz. Çocuklarla görüşme imkanınız da oldu. Sizden biraz dinleyebilir miyiz? Çocuklar neler yaşadılar e, işkence sırasında? Sonrasında bugüne de geleceğiz elbette.
Ee, olay bir Ocak günü saat dörtteki sayım esnasında gerçekleşiyor. Ee, akabinde e, ailelerin iki Ocak'taki açık görüşü sonucu e, aileler durumu öğreniyorlar, çocuklarını yaralı bereli bir halde görüyorlar ve e, derneğimize e, B D P Hukuk Komisyonu'na başvurularda bulunuyorlar. Ve e, acil bir biçimde durumu öğrenir öğrenmez biz cezaevine gittik. İyi ki de gitmişiz çünkü sizin belirttiğiniz gibi e, biz gittikten hemen sonra e, ertesi gün sabahı çocukları, o yaralı, en çok yaralı olanları, en çok e, darp izleri belli olanları, sekiz çocuğu, dördünü Şakran cezaevine, İzmir Şakran'a, dördünü de e, İstanbul Maltepe'ye sevk ediyorlar. E, biz oradaki on iki çocukla da görüşme, biri hariç on bir çocukla görüşme fırsatı bulduk. E, kendilerini e, burunları şiş, yüzleri gözleri şiş, e, kollarında, bileklerinde tersten kelepçelenmenin izleri var. E, bir tanesinin çenesi sarılı. Kendisine sorduk bu ne zaman oldu? E, hatırlamıyorum, tekmelerken de olmuş olabilir şeklinde bir e, cevap verdi.
E, olay şöyle başlıyor. Gerçi hani ayrıntılar e, söylendi ama e, C on koğuşundaki bir çocuk hasta ve sayım esnasında aşağı inmek istemiyor. Gardiyan da sen aşağı inene kadar ben buradan gitmiyorum cevabı veriyor. Çocuklardan bir tanesi kendilerine saygılı davranılmasını talep ediyor gardiyandan. Gardiyan da o esnada ana avrat sinkaflı bir biçimde küfretmeye başlıyor çocuklara. Ve ardından başlayan arbede sonucu çocukları teker teker döverek odadan çıkartıyorlar. Kafalarını duvarlara vura vura e, müşahede odasına götürüyorlar. Akabinde C on iki koğuşu e, hemen karşısında olduğu için arkadaşlarının durumundan endişe ettiklerini, onları görmek istediklerini söylüyorlar. C on koğuşunun kapısını kapatarak arkadaşlarını görmelerini engelliyorlar. Ee, akabinde çocuklar kendilerine de saldırı olabileceğini anlıyor C on iki koğuşu ve yukarı çıkıyorlar. Ee, bunları önce aşağı inmeleri için üst kattan soğuk su sıkılmak suretiyle ayakları kaydırılmaya çalışılıyor. Ardından aşağıdan aşağı in tehditleri, e, endişe ettiklerini, e, arkadaşlarını görmeden inmeyeceklerini belirtmeleri sonrasında da üzerlerine gaz sıkılarak etkisiz hale getiriliyorlar. Tabii bununla da bitmiyor. Ee, bizim görüştüğümüz çocuklardan bir tanesi şunu anlatıyor, beni çok rahatsız etti. Ee, havalandırmaya çıktı, biraz hava al deyip iyi görünmeye çalışmış bir iki gardiyan. O bu şeye kanmış, havalandırmaya çıkmış ve orada da dövmeye devam etmişler. Ee, yani zaten dokuzuncu odaya sokuyorlar ve orada tekme, tokat, yumruklarla daldı diye ifade ediyor çocuklar bunu. Ee, arkasından çıkarıp gene e, müşahedeye atılana kadar dövüyorlar. Müşahedede tersten kelepçeli bir vaziyette bekletiyorlar. Doktora götürüyorlar. Doktorla konuşmalarını engelliyorlar. Ee, kaldı ki doktorlardan bir tanesi de e, sanırım çocuklara size müstahak, daha neler göreceksiniz gibi bir ifadede bulunuyor. Yani biz gittiğimizde açıkçası e, kendimizi zor tuttuk. Sürekli dışarı girdik çıktık. Hani çocukların o halini gördüğümüzde e, vicdanımız sızladı.
Fatma Hanım, e, şunu da hemen sormak istiyorum. Çocuklar daha sonra e, zannediyorum doktora götürülüyor jandarmalar eşliğinde ve e, ilk e, görüştüğümüzde sizinle de telefon bağlantısı yaptığımızda jandarmada jandarma ile beraber doktorların yanına girdiğini ve doktorların herhangi bir e, gerekçe yok, e, herhangi bir tutanak tutmaya gerek yok şeklinde e, açıklaması oluyor. Yani çocuklara herhangi bir bakım yapılmıyor.
Evet.
E, bu durumu nasıl açıkladınız ya da bu tutum neyin tutumudur?
Evet.
Şimdi hani e, aslında bu konu üzerine sürekli konuşuyoruz. Hani işkence bir devlet zihniyeti, doktorların tavrı da bunun bir yansıması. Bu çocukları çocuk olarak ya da çocuk mahpusu olarak görmüyorlar. E, devlete karşı suç işlemiş e, olarak görüyorlar ve doktorun şu ifadesi, siz bu millete layık değilsiniz demiş e, çocuğa. Bunu diyen doktordu diyor. Adını söylemediği için doktorun adını bilmiyorum diye e, geçtik bunu tutanağa. Siz bu millete layık değilsiniz diyen doktorun hani bu çocuklara nasıl bir e, bakım uygulayacağını tahmin edersiniz.
Evet.
Çocuklardan bir tanesinin yüzünde biz tutanaklara geçtik. dört santim e, uzunluğunda yayılmış bir vaziyette morluk, kızarıklık vardı. E, doktor ona yüzünde bir şey yok şeklinde bir e, ibarede bulunmuş. Yani biz gördük, her tarafı e, morarmış, kızarmış bir vaziyetteydi ve yeni olduğu belliydi.
Evet. Ee, Murat Bey, sizinle devam etmek istiyorum ben. Yani e, çocukların daha önce Pozantı ve e, Mardin cezaevlerinde kaldığı da öğrenildi. Maalesef Türkiye Pozantı'nın adını e, çok kötü bir şekilde biliyor ve kötü anılarla biliyor. Çocuklar e, ne zaman getirilmiş acaba Sincan cezaevine ve e, daha önce hangi cezaevlerinde kalmışlar? Geçmişlerine dair bir e, durum var mı?
Şimdi e, Pozantı cezaevinden daha önce biliyorsunuz bir işkence ve tecavüz e, iddiası vardı ve bunlar esasen sabit olmuştu. Bunun üzerine çocuklar Pozantı cezaevinden Sincan Çocuk Cezaevine sevk edilmişlerdi. Sincan Çocuk Cezaevi bu konuda sabıkalı bir cezaevi bir defa. Çünkü iki bin yedi yılında, iki bin sekiz yılında aynı cezaevinde çocuklara işkence yapıldı. Hatta çocuklardan birinin kulak zarı patlatıldı. Ancak e, açılan dava yine çocuklar hakkında e, memura karşı direnme, kamu malına zarar verme şeklinde herhangi bir şekilde e, gardiyanlara ya müdüre karşı bir dava açıl-, açılmadı. Şimdi buradaki çocuklar, bu olayı yaşayan on iki tane çocuk da yine Mersin'den, Diyarbakır'dan, Şırnak'tan, Malatya'dan buraya sevk edilen, e, zaman zaman sevk edilen çocuklardan e, ve bunların dikkatinizi çekmek istediğim husus doksan altı doksan yedi doğumlu çocuklar bunlar. E, bir tokat dahi vursanız bütün psikolojileri etkilenecek, bütün hayatları etkilenecekken Sincan Çocuk Cezaevi sistemli bir işkence uyguladı çocuklara. E, meslektaşım Fatma Hanım bahsetti. Biz bunları gittik, görüştük, tutanaklara bağladık. Biz gittiğimizde e, çocukların halen bileklerinde kelepçe izleri ve gözleri mordu ve halen yatak verilmemişti. Dolayısıyla Sincan Cezaevi Müdürü, bu cezaevinden sorumlu Cumhuriyet Savcısı, Adalet Bakanlığı yetkilileri, şu anda bu konuda hiçbir işlem yapmayan tüm sıralı amirler işkence suçuna iştirak etmişlerdir. Bakın Türk Ceza Kanunu doksan dördüncü maddesinde işkence suçu çok açık tanımlanmıştır. Çocuğa işkencenin ise sekiz yıldan on beş yıla kadar cezası vardır. Peki Bu kadar cezası olan çocuğa işkenceye karşı bu yasal düzenleme karşısında bugün neden herhangi bir şekilde görevliler korkmadan bu işkence yapıyor? Bunun çok çok basit bir sebebi var. Çünkü bu işkence münferit falan değil bu, de, bu ülkede. Bu ülkede işkence e, sistematik bir şekilde Cumhuriyet tarihinden beri uygulanmaktadır. Sadece doksanlı yıllarda kaldığı söylenmektedir. Öyle bir şey yok. Bugün karakollarda da, adliyelerde de, cezaevlerinde de işkence devam etmektedir. Dolayısıyla bugün geldiğimiz konum itibariyle bunun tek sorumlusu bu devlet görevlilerinin yargılanmaması, bir cezasızlık politikasıyla karşı karşıya kalmaları. Ee,
Murat Bey, e, hemen şunu söyle, sormak istiyorum. Yani aslında siz biraz e, anlattınız, yani sistematik olduğunu da söylediniz. Çocuklardan dokuzu e, sevk edildi, beşi İzmir'e, dördü de İstanbul'daki Maltepe cezaevine sevk edildi. Ve e, Ç H D Maltepe cezaevinde görüştü.
evet.
Çocuklarla bir rapor hazırladı. Raporda çocukların Ankara'dan İstanbul'a getirilirken ve şu anda Maltepe cezaevinde de yine benzer uygulamalara tabi tutuldu, tutulduğu e, açıklandı ve ciddi anlamda bunlar da e, verilerde görülüyor. Bunu nasıl görmek gerekiyor? Yani çocuklar Sincan'dan sürgün ediliyor. Ciddi anlamda bir sürgün de söz konusu sanıyorum. Sürgün ediliyor ve buraya gelene kadar, İstanbul'a gelene kadar işkence devam ediyor. İstanbul'da Maltepe'de de yine bir işkence söz konusu.
Evet, şimdi tam da bahsettiğim nokta, yani bu münferit değil, sadece Sincan'la ilgili bir mesele değil. Yani eğer hakikaten Sincan'la ilgili bir mesele olmuş olsaydı bu çocuklar Sincan'daki işkenceden sonra gittikleri Şakran Çocuk Cezaevi ya da Maltepe Çocuk Cezaevi'nde bir işkenceye uğramamaları gerekiyordu. Fakat bizim söylediğimizde tam sistematik olması buradan kaynaklanmaktadır. Bu çocuklar Maltepe cezaevine gitmemiş olsaydı da Antalya Çocuk Cezaevine gitmiş olsaydı yine aynı muamelelerle karşılaşacaklardı. Yani gittikleri her cezaevinde işkenceyle karşı karşıya kalacaklardı. Bizim söylediğimiz devlet politikası da tam da bu. Yani bir cezaevinin müdürü, infaz koruma memurları on altı on yedi yaşındaki çocukları sırf siyasi gösterilere katıldıkları için ve hüküm giydikleri için terörist olarak ve devlet düşmanı olarak görüp bu zihniyetle hareket ettikleri için kendileri bir infaz yoluna gitmektedirler. Yani biz görüştüğümüz çocuklara ağza alınmayacak küfürler edilmiş. Çocuklar bu küfürleri bize anlatmaktan çekindiler. Ağızlarına alamıyorlardı. Dolayısıyla bunu yapanlar devlet görevlileri. Yani bu basit bir olay olarak gerçek geçiştirilemez. Bu ülkede Adalet Bakanı şu ana kadar bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış değil. Bugün Sincan Çocuk Cezaevine e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Alt Komisyonu'na e, bağlı milletvekilleri gitmemiş olsa çocuklar halen tek kişilik hücrelerde tutuluyordu. Dikkatinizi çekerim. Bugün saat onda çocuklar koğuşa alındı. Dolayısıyla altı gündür bu çocuklar e, tek kişilik hücrelerde tutulmaktadır. Hiçbir ihtiyaçları giderilmemektedir. Bundan dolayı Maltepe cezaevinde, Şakran cezaevinde çıplak aramaya tutulmaları, tekrar dövülmeleri, tehdit edilmeleri, tek başına tutulmaları. Bakın bugün Sincan'da görüştüğümüz e, çocuklardan birisi e, Çağda Ankara Şube Sekreterimiz Sevilay Hanım görüşmüştü. Çocuğun söylediği şu: evet bize bugün yemek veriyorlar ama yemeği şu şekilde veriyorlar. Bir pirinç pilav varsa, bir sulu yemek varsa, başka bir salata varsa üçünü birden karıştırıyorlar ve çok affedersiniz bir köpeğe yal verir gibi o çocuklara yemek veriliyor. Şimdi bu işkencedir. Bu insan onuruyla bağdaşmaz.
Evet.
Bunu yapanlar mutlaka bunun hesabını vermelidir. Bu ülkede bir Adalet Bakanı bu mevzuya ses çıkarmıyorsa bu ülkede adaletten bahsetmeye gerek yok.
Murat Bey.
İşkence kötüdür. Büyüklere de yapılsa kötüdür. Kime yapılırsa yapılsın kötüdür. Ama düşünün, doksan yedi doğumlu çocuklara işkence yapılmaktadır bu ülkede. Bu ülke bu nedenle adaleti, hukuku gerçekleştiremez. Ne zaman ki bu çocuklara yapılan işkencenin hesabını biz sorarsak, ne zaman sokak ortasında yapılan işkencenin hesabını sorabilirsek ve bunu yapanlar yargılanıp cezalarla karşı karşıya kalırsa, ancak o zaman biz bu ülkede demokratikleşmeyi sağlayabiliriz, hukuku sağlayabiliriz. Bunun dışında sağlamamız mümkün değil.
Evet. E, Fatma Hanım'la yine devam etmek istiyorum ben. Aslında e, Murat Bey de anlattı, oldukça e, vahşi olan belki demek gerekiyor durumu. İşkence maalesef cezaevlerinde devam ediyor. Özellikle doksan altı doksan yedi doğumlu çocuklardan söz ediyoruz. Bir taraftan en acı olan tarafı da e, elbette bu. Ama şunu da sormak istiyorum. Yani milletvekilleri daha önce e, Sincan cezaevi için özellikle bir e, inceleme talep ettiler. Ancak Adalet Bakanlığı bunu kabul etmedi. E, ve daha sonra işte Pozantı örneğinde olduğu gibi Pozantı'daki tecavüz, taciz, tecavüzler ortaya çıktıktan sonra ancak e, milletvekilleri gidebildiler. Yani inceleme yapabilmek için ilk önce acı bir haberin mi gelmesi gerekiyor cezaevlerinden?
E, maalesef öyle. E, çünkü Sincan cezaevi içinde aslında e, Murat arkadaşımız da bahsetti. E, bu olay münferit bir olay değil, yeni bir olay değil. iki bin yedideki vaka e, ortada. Fakat e, birkaç aydır zaten sürekli Sincan cezaevindeki çocuklar e, zaman zaman derneğimize, zaman zaman e, aileleri vasıtasıyla haber göndererek e, bizi burada tehdit ediyorlar. E, bize burada kötü davranıyorlar. E, tuvalete çıkmak için izin istiyoruz. Tekmil vermek zorunda bırakılıyoruz. E, bunun gibi bir sürü e, onur kırıcı muameleye ta- tabi tutulduklarını, e, Sincan cezaevinden e, yaklaşık bir hafta önce bir tutuklu çocuk tahliye oldu ve kendisi bize e, açık bir biçimde şunu söyledi. E, bize her an saldırabilirler, bize her an bir şey yapabilirler. E, bu olayın C on koğuşunda başlamasına rağmen C on iki koğuşuna gaz sıkılması, su sıkılması ve oradakilerin e, çok kötü bir biçimde dövülmesi e, tesadüfi değil aslında. E, zaten bir süredir var olan, kaşınan bir durum var. E, gardiyanların özellikle kaşıdıkları, özellikle üstlerine gittikleri bir durum var. Aslında saldırmak için ya da çocuklara işkence uygulamak için biraz fırsat kolluyorlardı ve bu e, çocuğun hasta olmasıyla ortaya çıktı belki ama başka bir şeyle de ortaya çıkabilirdi.
Evet. Ee, Fatma Hanım tabii devam edeceğiz ama e, buradan Murat Bey'e biz hemen teşekkür edelim. Ankara stüdyomuzdaydı. Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara Şube Başkanı Murat Yılmaz e, bizimle birlikteydi. Şu anda tutuklu yakınlarından e, Ahmet Aksu yine stüdyomuzda. Ahmet Bey, öncelikle siz de hoş geldiniz yayınımıza. Ahmet Bey beni duyabiliyor mu acaba?
Evet, duyuyorum. Hoş bulduk. İyi akşamlar.
E, Ahmet Bey, hemen e, size de sormak istiyorum. Yani e, sizin de yakınınız zannediyorum Sincan cezaevindeydi ve e, doksan altı doksan yedi doğumlu çocuklardan söz ediyoruz. Çırılçıplak soyulmalarından, üzerlerine su sıkılmasından, e, gaz bombaları atılmasından, tek hücreli, tek kişilik hücrelere konulmasından e, söz ediyoruz bir yanıyla. Sizin çocukların, sizin yakınlarınız daha doğrusu neler anlattı size ya da sizin bilginiz var mıydı daha öncesinde?
Ya benim çocuğum e, kalıyordu. E, Malatya'dan oraya e, Ankara Sincan'a sürgün edildi. E, aslında haberimiz yoktu. E, Perşembe günü ayın ikisinde e, abisi Konya'da okuyor öğrenci. E, yani kapalı görüşe gitmişti. Yılbaşından dolayı e, açık görüş e, olduğunu söylemişler. Yani çocuk e, o açık görüşe gittiğinden dolayı yani onun, e, onun sayesinde çocuk o durumuna görmüş.
Hı hı.
E, yani yoksa haberimiz olmayacak.
Evet.
Kaldı ki şimdi e, yani o mezalimliği, o işkenceyi, o vahşeti o çocuklara yaşatanlar öyle bir pervasız hareket ediyorlar ki yani biliyorlar ki yani, e, yani bu sistematik bu e, işkenceye kimse e, hesap sormayacağını. E, iki günde o e, yedikleri dayağı, işte o işkenceyi, o üzerlerdeki kanlı elbiseleri değiştirme gereği dahi duymamışlar.
Evet.
Yani böyle bir pervasızlık, böyle bir umursamazlık, e, böyle bir e, anlayış içerisinde.
Şu anda Sincan'da mı hala peki e, çocuğunuz?
Efendim?
Şu anda hala Sincan'da mı çocuğunuz?
Yok, benim çocuğum şu anda e, İzmir Şakran e, cezaevine sürülmüş durumda.
Evet.
Orada.
Ya şöyle, şunu da sormak istiyorum. Bir taraftan Malatya'dan e, Ankara'ya sürgün ediliyor. Ankara'dan e, İzmir'e sürgün ediliyor. Bu sürgünler sırasında sizin görüşme imkanlarınız nasıl oluyor?
Efendim, e, anladım.
E, Malatya'dan sonuçta Sincan'a sürüldüğünü söylediniz. E, yine bir işkence sonucu bu sefer e, Ankara'dan, Sincan'dan İzmir'e, Şakran cezaevine sürgün ediliyor. Siz nasıl görüşebiliyorsunuz? Sizin için ne gibi zorluklar karşı karşıya geliyorsunuz görüşmeler sırasında?
Ya, zorluklar ortada, yani nasıl görüşebiliyoruz? Şimdi Ankara, e, Malatya arası yedi yüz kilometre. E, Malatya İzmir arası bin iki yüz kilometre. Şimdi gidip gelmek sorun. İşte yolda e, sorun yaşıyoruz. Ben e, Ramazan bayramında görüşe geldim. Dönüşte e, kaza yaptık. E, çocuklarla birlikte arabadaydık. Yani beş kişinin e, ölmesi söz konusuydu. E, yani e, sadece e, şey, e, mesafeden ibaret değil. Yani bu da e, devletin sistematik bir e, işkence türüdür. E, yani işte Hakkari'den, Mardin'den, e, Batman'dan, Malatya'dan e, yani işkenceci bir devlet, e, tecavüzcü bir devlet anlayışı. Yani e, Pozantı'daki çocuklara yapılanlara e, biliyorsunuz. İşte Sincan'da, Maltepe'de, Şakran'da, yani geçmiş e, aylarda da Şakran cezaevinde neler yaşandığını artık e, haberdardınız. E, maalesef e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir e, resmi politikası haline gelmiş e, bu işkence.
Evet.
Tabii işkencenin türleri var. Yani sadece e, kaba e, şiddetten ibaret değil.
Evet. E, Fatma Hanım, ben hemen size de yeniden dönmek istiyorum. Şöyle e, aslında e, Ahmet Bey de anlattı. Çocuklar pek çok cezaevinden önce Sincan'a sürgün ediliyorlar. Sonra Sincan'dan e, başka bir cezaevine sürgün ediliyorlar ve her seferinde e, farklı farklı koşullarla belki de aynı işkence türleriyle karşı karşıya geliyorlar. geliyorlar. Ve bunlar e, siyasi tutuklu görünen çocuklar. Çocuklardan söz ediyoruz elbette bir yanıyla. E, bu sürgünler sırasında çocuklar neler yaşıyorlar?
Şimdi e, bu olayı e, iki kişinin, daha doğrusu iki ailenin haberdar etmesi tesadüfi değil. E, yılbaşı izni olmasına rağmen sadece iki çocuğun ailesi, bir tanesinin abisi Konya'da okuduğu için bir tanesinin de ailesi bir şekilde gelebilmiş. E, bu çocukların büyük kısmı e, yani yeni yeni Ankara'ya gelen çocuklar, Hakkari'den gönderilenler var, e, Mardin'den gönderilenler var. Her geldiklerinde çıplak arama dayatmasıyla karşılaştılar. Her geldiklerinde e, kıyafetlerinin, e, eşyalarının getirilmemesi, paralarının iade edilmemesi anın hızlı bir biçimde. E, her geldiklerinde işte e, bu sıkıntıları tekrar tekrar yaşadılar. Şimdi yeni bir yere kendi e, işkence uygulayanlar e, kendi şeylerinin açığa çıkmaması için başka bir yere sürgün ediyorlar. E, bu çocuklar her seferinde e, çıplak arama, bu çocuklar X-ray'lerden geçerek geliyorlar. Yeni cezaevine de X-ray'lerden geçerek geliyorlar. Hiçbir şüphe olmamasına rağmen e, tekrar çıplak aranıyorlar, tekrar eşyaları verilmiyor, tekrar e, bekliyorlar ve e, kilometrelerce ötede, hepsinin ailesi zaten hani e, sıkıntılı durumdalar. Bir tane görüştüğümüz çocuk, e, şu an Ankara'da kalanlardan bir tanesinin beş kardeşler, beşi de cezaevinde ve beşi ayrı ayrı yerlerde. Biri Edirne'de, biri bilmem nerede. Arada kilometrelerce mesafe var. Aileleri bu haberi duymalarına rağmen gelemediler. Telefonla iletişim kurmak durumunda kaldık.
Evet. Ee, tabii hemen şöyle de soralım. Yani hukuki süreç başladı sanıyorum buna dair. Yani e, bir e, en azından hukuka, mahkemelere başvuruldu, soruşturma için e, soruşturmalar açıldı.
Hı.
Açılacak mı daha doğrusu, hemen onu soralım.
Şimdi suç duyurusu dilekçelerimiz hazırlandı. Yarın itibariyle e, verilecek e, savcılıklara. E, lakin çocuklar hakkında evet soruşturmalar başladı. Çocuklar hakkında, çocuklar aleyhine soruşturmalar başladı. Ayrıca çocuklar aleyhine ceza soruşturması da başladı. Disiplin soruşturmasıyla birlikte. E,
Sebep olarak ne gösteriliyor peki çocuklara e, ceza soruşturmaları ile ilgili?
e, efendim?
Çocuklara ceza soruşturması ile ilgili sebep olarak ne gösteriliyor?
E, kamu görevlisine direnme, Murat arkadaşımızın bahsettiği, sizin de hep duyduğunuz kamu malına zarar gibi e, suçlar gösteriliyor.
Evet.
Sayım vermeme gibi. E,
Evet. Peki bundan sonra neler olacak? Yani e, dediğim gibi sizce soruşturma başlatılacak mı ya da görevliler cezalandırılacak mı, yoksa maalesef cezasız mı kalacaklar?
ya umarız, yani umarız e, soruşturma başlatılır ve görevliler cezalandırılır ama bizim hani alışkın olduğumuz süreçler bunlar. E, Murat arkadaşımızın kullandığı bir kavram var, cezasızlık. Bu ülkede devlet güvenlik güçlerinin hep e, işledikleri suçlarda e, karşılaştığımız bir durum. Bu nedenle cezasızlık diyoruz zaten. Bu nedenle bu kadar da pervasız hareket edebildiklerini söylüyoruz. Çünkü Sincan, Ankara'nın e, hani sürekli e, gelinip gidilen bir cezaevi, e, çocuk mahpuslara ilişkin e, daha önce de belirttiğimiz gibi şeyler vardı, talepler vardı. Bizden düzenli gidiyorduk, müdürle görüşüyorduk. E, milletvekilleri sizin az önce sorduğunuz incelemek için başvurularda bulunuyorlardı. Fakat kabul edilmiyordu e, her nedense. E, bu yüzden bu kadar rahatlar. Cezasız kalacaklarını bildikleri için.
Evet. Fatma Hanım, size de çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ama
Ben son olarak Ahmet Bey'e dönüp sormak istiyorum. Ahmet Bey, siz bahsettiğiniz çocuğunuz cezaevinde. Buradan Türkiye'ye bir çağrınız olacak mı acaba? Hem yetkililere hem Türkiye halklarına.
Ya yetkililere çağrım olacak ama çağrım yerini bulacak mı acaba? O e, şüpheli. Yani şimdi başbakana, bakanlara, milletvekillerine ben bunu söylüyorum. Yani sizin çocuklarınız çocuk da bizim çocuklarımız çocuk değil mi? Şimdi ben bir baba olarak ben bir çocuğuma bir tokat attığım zaman devlet beni gerektiği zaman e, alıp yargılayıp ve içeri atabiliyor. Devletin görevlileri bu çocuklarımıza bu, bu kadar işkenceyi yaparken neden bu kadar pervasız davranıyorlar? Neden e, bu e, cezaları e, karşılık bulmuyor? Yani e, bu işlediği suçların karşılığı cevap ceza olarak e, dönmüyor kendilerine.
Evet.
Yani bunu söylemek istiyorum. E, yani beddua etmek günün, son günlerde yani şu olan bir şey, e, yani Allah size bu acıyı yaşatsın demiyorum. Ama e, yani merhamete gelin. Yani inançlı olduğunuzu söylüyorsunuz, imanlı olduğunuzu söylüyorsunuz, alnınızı secdeye koyuyorsunuz. Ama elinizi vicdanınıza koyun. Çocuklarınız bu işkenceyi yaşamış olsalardı ne yapardınız?
Evet.
Yani bunu diyeceğim. Başka da bilmiyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyoruz size de yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Karşı Pencere'nin sonuna geldik. Bu akşam Ankara stüdyomuza bağlandık. Ankara stüdyomuzda İ H D Ankara Şube Sekreteri Fatma Güneş, Çağdaş Hukukçular Derneği Ankara Şube Başkanı Murat Yılmaz ve tutuklu yakını Ahmet Aksu vardı. Sincan cezaevinde çocukların gördüğü işkenceyi konuştuk. Çocuklar şu anda Maltepe, çocuklardan dokuzu Maltepe ve İzmir cezaevlerine sevk edildiler. Ancak bir kısmı Sincan'da ve işkenceler devam ediyor. Karşı Pencere'den bu akşamlık bu kadar. Yarın görüşmek üzere.